Kavga edin.
Girdi. Girdi.
Aha. Kavga ediyorlar. Arabanın içeride ne oluyor? Ne var arabanın altında?
Arabanın altında kediler var. Onlara vuruyor işte. Bak onlara vurmaya çalışıyor.
Ne yapıyorsun kardeşim? Az önce kavga et.
Kavga ettiriyor. Nerede lan?
Arkadaşlar kediye taş atıyor salak.
Vallahi vurdum.
Allah. Kavga ediyorlar. Ha, kediler kavga ediyor. Pis pis. Kavga ediyorlar.
Kediye vurmaya çalışıyor.
Atma.
Ya atma atma.
Evet. Eymen korkutma kediyi. Yeter.